Hepiniz selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda efsane bir içerikle daha karşınızdayım. Dostlar bugün gördüğünüz gibi farklı bir kanaldasınız ve ben de farklı bir kanaldayım. Bugün her şeye açıklık geçireceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanalda desteğinize acayip ihtiyacım var. Haydi videomuza geçelim ve her şeyi açıklığa kavuşturalım. Let's go. Hepiniz selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugün gördüğünüz gibi farklı bir kanaldayım ve bugün efsane bir içerikle daha karşınızdayım. Başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere bugün yeni bir kanala geçeceğimi sizlere duyuruyorum. Dostlar bu kanala aktif olarak video atmaya başlayacağım yakın bir zamanda ve bakalım neler olacağını göreceğiz. Öncelikle bu kanala geçmemin en büyük sebebinden bahsedecek olursam, dostlar biliyorsunuz ki benim şu an yayın açma özelliğim deaktif. Bundan dolayı YouTube'a hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Wi-Fi abi bana her türlü desteği sağladı. Kendisiyle hala iletişime geçiyorum bu konu için ama maalesef elimizden gelen bu kadar ve YouTube kendisiyle hiçbir şeyle iletişime geçmemize yardım etmiyor bize. Durum böyle olunca ben de yayın açamıyorum dostlar hiçbir şekilde ve yayın açamadığım için bu arada arkadaş <laughs> aşağı atladı, elendi. Ben de dostlar yayın açamadığım için kitleyi elimde tutmam gerçekten zor oluyor. Yani ana hesabımdan hem video yükleyip hem yayın yapabilsem gerçekten tüm sorunlarım çözülecek. Ama ana hesabımdan sadece video yükleyip yayın yapacağım hesap farklı olunca kitlem bölünmüş gibi bir şey oluyor. Durum böyle olunca da maalesef ki videolarımın algoritması bozuluyor, gelişmem yavaşlıyor. Yani gerçekten çok sıkıntılı bir durum oluyor anlayacağınız üzere. Böyle olduğu için derken ben de elendim ufandan, eline sağlık. İkinci oyunda konuşalım dostlarım. Ve dostlar durum bahsettiğim gibi olduğu zaman da dediğim gibi YouTube'da gelişemiyorum. Diğer arkadaşlarım mesela Andre gerçekten güzel videolar olan bir arkadaşım ve güzel de yayınlar yapıyor. O kendisini bayağı hızlı şekilde geliştirebilirken ben geride kalıyorum. Neden? Çünkü ben yayın yapamıyorum. Onlar mesela bir video yükledikten sonra yayın da açıyorlar ki hani videoyu kesinlikle sağlamlaştırabilsinler. Fakat benim böyle bir imkanım olmadığı için maalesef ki YouTube beni ayırıyor abi resmen. Ya resmen bana yetim muamelesi yapıyor yani YouTube. Durum böyle olunca da dostlar kitlemi geliştiremiyorum. Ben de bunun için bir karar aldım. Wi-Fi'nin ve birçok diğer YouTuber'ın tavsiyesi üzerine. Bu kanala daha çok ağırlık vermeye başlayacağım. Asıl Soy Nutella kanalı kalacak bu arada. Kesinlikle onda herhangi bir oynama yapmayacağım. Oraya da videolar atmaya devam edeceğim ama oraya biraz daha shorts odaklı atabilirim. Bilginiz olsun. Gönül ister ki en yakın zamanda bu yayın açma özelliğin şeyini bir halledebilelim ama maalesef yapamıyoruz, yani elimizden gelen bu kadar. YouTube'un gereksiz ve yetersizliğinden dolayı içerik üreticileri maalesef bu sıkıntıya uğrayan kişi oluyor. Mesela Wi-Fi ile işte bağlandık abi canlı desteğe. Adamlara diyoruz ki sizlere hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Böyle böyle bir durum oldu ve yardımınız lazım diyoruz. Adamlar bize diyorlar ki bize bir link yolluyorlar ama bu link sadece para kazanması açık olan içerik üreticilerinin kullanabildiği bir link mesela, tamam mı? Kadın bize aynı linki atmaya devam ediyor. Sonra diyor ki size başka yardım edebileceğimiz bir şey yok diyor mesela. Kadına açıkça diyoruz ki Bakın diyoruz, bize bir tane mail adresi verin size ulaşabileceğimiz. Biz oradan size ulaşalım, hani sorunu çözeriz bir şekilde diyoruz. Kadın sürekli aynı teraneyi söylüyor, hep aynı terane yani, anlatabiliyor muyum dostlar? Bu da gerçekten beni sinirlendiriyor. Bu videolardan bakın efsane bir like bekliyorum, öncelikle bunu söylemeliyim. Efsane bir görüntüleme bekliyorum ilk videomuz şerefine. Yani gerçekten buna çok ihtiyacım var. İlla ki ilk zamanlar böyle çok az izleneceğiz ama ardından ben toplayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Sizlerden dediğim gibi ricam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Derken bu çocuk nasıl şey oldu da ölmedi kanka, ölür. Ya abi şaka mısın? Çok değişik bir şey oldu gerçekten. Çok değişik ve saçma, hatta değişikten çok. Yani dünyadaki en saçma olay oldu biraz önce. Ne oldu anlamadım. Dualarınızı bekliyorum diyeyim dostlar. Hani bu yayın açma olayı düzelirse eğer bir şekilde gerçekten çok büyük bir rahatlığa ereceğiz. İnşallah bir şekilde yaparsak. O değil de chatte tam 7 yaş muhabbet dönüyor şu an var ya. <laughs> Okurken patlıyorum abi. Dur. Şu kankamıza doğru bir gitmek istiyorum. Bu kankamı artık elemek istiyorum ben bu arada, şaka maka. Bak bak, chatte Elif diye bir kız var. Yani kız olduğu da şüpheli ama bak ne yazmış. Elif sahtesin değil mi? Yo. Elif sev olursak korurum, zümrüt var. Olur u. Soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ananı seveyim. Çok korktum. Lan altım ettim. Kaç. Shit, shit. Oh shit, shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ben bu adamı aşağı atmadan bu arada muradıma eremeyeceğim, onu fark ettim. Ay az daha aşağı atlıyordum bak. Hop yat aşağı, yat aşağı. Öldür onu lan. La onu öldür. Ona dal mal bir şey yap. Geber lan. Hayır ben yine öldüm abi, çıldırırım. Ah eledi sonunda be. Helalsin lan sen yiğit lol. Valla o adam elemeyi çok istiyordum. Elendi sonunda be. Adam yarım saattir elenmedi. Valla kafayı yedim. Ya abi nasıl olabiliyor böyle bir şey? Saçmalık ya. Gerçekten. <laughs> Her neyse, eline sağlık diyelim. Dostlar ben videomun sonuna geliyorum. Bu açıklamanın sizlere yeteceğini düşünüyorum. Lütfen bu videoyu her yerde paylaşalım. Bu kanala da abone olmayı unutmayın kesinlikle. En yakın zamanda bu kanalda 1000 abone yapalım. Zaten çok azıcık bir şey kaldı. Yakın zamanda bir texture pack videosu paylaşmayı düşünüyorum. Efsane packlerim var elimde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ben kaçıyorum ve bay bay.